Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, biz mihrimahla kurabiye yaptık. Küllü kurabiye olacak bu. Ya ben normalde hani yoğururum falan ama şekil vermeyi çok beceremiyorum. Belli olmuştur zaten. Şunları da Mihrimah yaptı. Hani heveslendi, ben de verdim, birkaç bir şey de o yaptı. Ee, şimdi bunu pişireceğim. Ondan sonra evi temizledim. Her yere işte tuvalet, banyo falan yıkadım. Kurabiye yaptık. Market alışverişini gösteremedim. Direkt yerleştirdim. Kurabiyenin son halini de gösteremedim. Eve gidince gösteririm. Buğra'yı gezdiriyorum. Buğra'yı uyutmuyorum. Yani şöyle bir sorunumuz var. Şu an bu arada bir fındık bahçesindeyiz ama bizim değil burası, amcamların. Buğra beni buraya soktu. Geldik yani. Nedense bilmiyorum amacı nedir. Normalde biz bunun yanında bir ev var, o değil, onun yanındaki ev. Bizim oturduğumuz ev. Ee, şimdi biz burayla böyle biraz takılalım. Huysuz. Sebebi de dediğim gibi öğlen uykusu, buraya geldi geleli uyumak istiyor ama hani geç bir saatte uyuyor. Hani zorlu uyutmuyorum, uyutmuyorum, uyu, uyutuyorum bir iki gibi uyumuyor. Sonra saat dört gibi falan ya da üç gibi e, e diyor, benim elimden tutuyor, yatağa götürüyor. E sonra ne oluyor? Uyuyor. Geç kalkıyor. Kaldırmaya uğraşıyorum, kalkmıyor. Akşam on ikide birde yatıyor. Yani uyku düzeni biraz bozuldu. O yüzden şu an gündüz oyalayabildiğim kadar oyalamaya çalışıyorum. E ne oluyor? Bu da yorgunluk yapıyor. Geç yatması mı, gündüz yorulmak mı? Gündüz yorulmak sanki biraz daha iyi. Geç yattığı zaman hiç uğraşılmıyor. Şimdi gündüz en azından buralarda geziyor. Bu şey e, patoslar çekildi ya, o gazellerini falan yakıyor, yakıyorlar. Bazen bahçeye koyuyorlar. Buğra orada duman var, oraya doğru gitmeyelim. Gel bu taraftan inelim. Ne oldu? Huysuz işte. Gördüğünüz gibi böyle huysuz. Mihrimah da arkadaşlarıyla oynuyor dışarıda. Buğracığım hadi gidelim aşkım. Hı, ne oldu? Kucağıma mı alayım? Tamam. Küllü kurabiye yapmıştım, size göstereyim yaptığım kurabiyeyi. Bence gayet güzel oldu. Tadı sadece e, tarçını yok, tarçınsız yaptım. Aslında bu tarçınlı ve tarçınsız e, tarifi oluyor. Buğra çok huysuz. Yani şu an gerçekten zorluyor beni. Ama uyutursam da gece sıkıntı. Oynayacağım mı? Oynayabilirsin. Üzüm verdim, üzüm de yemiyor. Tamam aşkım. Ben şimdi biraz Buğra'yla ilgileneyim. E, fırına da yemek koydum. Onu da göstereyim. Aşkım bunlar sende kalsın, geliyorum. Bak buraya koyduk. Bakın buraya oyna işte. Sussun yeter ki sussun. Tamam annem, geliyorum bir dakika. Bu davul fırına yemek koydum. Şu an sıcak değil. Biraz sıcak ama çekebilirim. Böyle e, tavuklu patates bir de pilav yapacağım bu akşam. Zaten e, eşim ve Pamuk abla gelirken şeyde yemişler, gölde köfte falan yemişler. Aç değiller, o yüzden biraz geç de olabilir. Şimdi biraz burayla ilgileneyim. Pilavı ilk önce, yani pirinci ilk önce suya koyayım. Burayla ilgileneyim. Ha, dolabı karıştırıyor hala.
Pirinci ıslattım. Buranın eline böyle kabak mabak, üzüm, tabak, kaşık ver. Tamam, oynar bayağı. Şimdi oynuyor öyle. Üzüm var birkaç tane elinde. Tencere istedi. Hepsini yıkarım. Sorun değil. Yeter ki oynasın. Yani tablet orada bakın kapalı mesela. Tablet izlemesindense böyle oynaması tabii daha iyi. Şimdi yemekler pişsin diye bekliyorum. İlk önce fırındaki tavuk pişsin. Ondan sonra pilav yaparım. Böyle sesler çıkarıyor ama bu böyle e, bagırama dedikleri sesler oluyor ya. Bu aralar arada anlamlı kelimeler de çıkıyor. Mesela babayı mamayı falan böyle netleştirdi. Anne demeye başladı ama o annesi net değil. Normalde anneye benzer bir kelime bile söylemiyordu. Şimdi A E diyor. Yani o da en azından bir şey. Başka birkaç kelime daha var böyle hani benzer ya da birebir söylediği. Bu kadar bile kelimesi yoktu normalde. Böyle konuşuyor kendi kendine işte, böyle böyle inşallah açılacak. Vitaminini de veriyorum. Bu arada ben size bir vitamin almıştım, göstermiş miydim? Onu göstereyim. Buraya bir paketini getirdim. Bir paketi de İstanbul'da iki paket almıştım. Normalde yedi yüz elli lira. <clears throat> Ben internetten yüz lira indirimle almıştım. Yorumlarına da baktım bu arada, hani orijinal. Göstereyim size vitaminini. Aldığım vitamin bu. Smart Up D H A. Omega üç şu e, sitikolin. En önemlisi buymuş zaten. Zaten e, çocuk doktorları falan öneriyor bunu. Bir de duymuşsunuzdur yani bunu zaten, bakın Trendyol'da yorumlarına bakın. Konuş yani bunu içen çocuklarda konuşmada hızlanma oluyormuş. Balık yağı tadı yok ama içinde var galiba balık yağı. Böyle karışık meyve tadı var. Severek de içiyor yani. Mihrimah da veriyorum ama böyle buraya Mihrimah genelde böyle kahvaltı yapar yapmaz direkt dışarı kaçtığı için onu gecikebiliyoruz ama buraya veriyorum. Bunu e, yani uzun uzun veremedim zaten. Bakın şurada yani. Çünkü hasta oldu, devamlı bir ilaç kullandı, antibiyotik kullandı. İşte soğuk algınlığı ilacı kullandı, karnı ağrıyor diye karın ağrısı ilacı kullandı. Yani bunlar hep aynı zamanda değil, dönüşümlü. Biri bitiyor, biri başlıyor. Sonra ishal ilacı kullandı. Dün de kabız ilacı kullandı. Yani dün vermiştim bunu. Sonra kabız ilacı kullandı. Böyle böyle bunu içemedik. Ama şimdi böyle içireceğim. İçirmeye devam edeceğim. İyileşti inşallah, yani şey de oldu. Ne derler ona? Ee, bünyesi sağlamlaşıyor ya. Bağışıklığı oldu şu an buradaki o ishale şuya buya. Artık herhalde inşallah hasta olmaz. Şimdi ben bundan içirmeyi unuttum bugün. Şimdi vereyim bunu, sabah akşam fark etmiyor. Tok olması yeterli. Düzenli kullanacağız. Zaten siz de eğer gelişim olursa görürsünüz. üç ay bir fil kullanıp bırakılması lazımmış. Ağustos'tayız ama ben Ağustos'ta kullandık gibi saymıyorum. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, yani aralığın birinden itibaren bırakırız yani. Sonra biraz ara verilip bir daha kullanılıyor bu. Böyle yani, şimdi bunu içireyim ben.
Bugünü de akşam ettik ama yarın tabii devam edeceğim bu vloga. En son e, eşim, bizim burada dere var. Yüzülüyor aslında. Yüzerken bu balıklar meydanda yok. Sağa sola kaçışıyorlar herhalde. Kayaların altlarına giriyorlar. E, orada file atmışlar ve bugün üç tane balık tutmuşlar. Size göstereyim dedim. Alabalıkmış bunlar. Ben sevmem. Zaten balık sevmem. E, şu daha büyük. Şunların ikisi farklı. Şu da kara balıkmış. Elimi de dokunmak istemiyorum. Hamsiye bile tiksine tiksine dokunurum ben. Böyle bunları artık dolaba koyacağız. Yarın bunları kızartırlar. Artık ben dokunmam dediğim gibi. Böyle yarın yine görüşürüz. Bunu şimdi dolaba atayım, bunlar bozulmasın. Ertesi günden merhaba. Ee, şu an saat altıya geliyor. Bugün biraz geç açtım ama yarın da devam ederim. Buğra'yı öğlen uyutmadım ama dediğim gibi oldu. Yani bugün eziyetini çektik ama huysuz değil, gördüğünüz gibi devamlı ağlamıyor. Sebebi de dediğim gibi uykusu düzene girdi. Bence yani şimdi akşam sekiz yattı, sabah sekiz kalktı.
Eşya, eşya.
Yanağındaki morarık o fındıkta düştüğü zamanki. Bu arabada bizim değil, birinin burada bırakmış, bizim evde oynuyor Buğra. Bakalım yani sahibi gelince büyük ihtimalle isteyecek, ağlayacak. O zamana kadar oynasın. Aslında evde bir sürü var. Yine alabilirim de aslında ama işte gidip yani gideceğiz dediğim yakın zamanda şimdi İstanbul'a gideceğiz. Yani gerçekten çocuklar için uyku düzeni, uykusunu almak o kadar önemli ki. Neredeyse bakayım saat kaç? Yani bir saattir falan oynuyor burada kendi kendine. Mihrimah da arkadaşlarıyla gitti. Bayağı oynuyor. Havada bir anda böyle bulutlandı. Yağmur yağacak büyük ihtimalle. Kucağıma yattı burada.
Hayır.
Ne oldu aşkıma? Anne de bakayım anne.
Ay ay.
Anne.
Ay ay.
Hadi. Anne. Anne. Baba. Baba. Hadi sen baba demeyi biliyorsun. Baba.
A.
Mihrimah da A D diye başladı, sonra anne dedi.
E.
Abla.
E. A. A.
Mama.
A. A.
Mama.
A.
Baba da diyor aslında. Çocukları parka götürüyoruz. Şurası çok sevdiğim bir yer. Böyle. Görüntüsü falan. Efendim annem. Evet aşkım. Teyzenin eline tut. Bir tane park varmış burada. Ben de hani olduğunu bilmiyordum. Burası çok hoş. Kokusu da çok güzel buranın. Burayı çok seviyorum ben. Şimdi parka doğru gidiyoruz. Düz mahallede bir tane park varmış. Bir de köprü başında varmış. Çocuklar da işte eğlensin diye. Ben bilseydim bu zamana kadar götürdüm parka. Çünkü Mihrimah, Buğra falan çok istiyordu parka. Çocuklar takılıyor. Böyle bu yollarda zaten çok güzel. Buralarda sen buradan benim annemin evine gidiliyor.
Bir de şey e, Buğra dedim ki teyzeye söyle, teyze biz, bizi parka götürsün dedim. Şimdi teyzesinin elini bırakmıyor. Hani benim elimi tutarsa ben onu parka götürmeyeceğim diye düşünüyor galiba. Mihrimah, nereye gidiyorsun aşkım?
Arka.
Parkta eğleneceğim mi? Bu sefer lastik giymedim. Terlik giydim.
Ben de terlik giydim.
Evet, siz zaten hep terlik giyiyorsunuz. Ben lastik giyiyordum.
Ama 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 benim ama benim arkadaşlar benim terliğim çok sık.
Buranın parkına geldik. Böyle ufak bir şey. Ee, bir de biraz daha ileride var, köprü başında var. Ya bu yeterli çocuklar. Aslında şöyle bir park, yani kaydırak, şu tatravalli hariç şuralar. Salıncakları bu arada kırılmış. Salıncağı olan da otuz bin lira internetten baktım. Dedim belki ileride köy evinin arkasında böyle bir şey çocuklara yaparız. Bizim çocuklar da eğlenir, başka çocuklar da eğlenir. Olabilir, neden olmasın. Ama benim çocuklar ne bileyim, şurada kaç sene daha parkta oynarlar ki? Bir de evin arkasında olunca bu kadar değerli olmaz. Buraya gelir, geleceğiz, parka geleceğiz derken çok heveslendiler. Koşa koşa geldiler ama hem evin arkasında her zaman olsa bu kadar bence önemsemezler. Burası düz mahalle. Ben şimdi buralarda yağmur yağıyor diye fındık sermişler herkes. Şöyle ufak göstereyim. Topluyorlar. Herkes toplasın, boşalsın. Burada çok güzel bir cami yapıldı, onu göstereyim. İşte e, köylü para verdi, destek oldu. Güzel bir cami yaptı. Burası düz mahallenin camisi. Bir de bizim cami yanı dediğimiz yer var. Orada küçük bir cami var ve tarihi eser, oraya çivi bile çakılmıyor. Yasak yani. Böyle çocuklar oynuyor burada. Ben de oturuyorum burada, böyle bir bank var. Oturuyorum burada böyle. Teyzesi de ilgileniyor. Burada bir kültür merkezi var. Oraya girdik. Eskiden burası okulmuş. Şimdi kültür merkezi. Artık ne yapıyorlar burada bilmiyorum. Bomboş. Bakın size biraz çekeyim. Boş bir okul görün. Tuvalet, Mihrimah tuvalete girmek istedi. Bildiğiniz okul işte. Şöyle sizle birlikte gezelim neler var buralarda. Yani herkes eski eşyalarını koymuş. Düşünün burada eskiden çoluk çocuk gezip öğrenciymiş eskiden. Ha, burada sıralar var. Böyle bir de alt katı var işte, alt katında kocaman bir salon var. Burada dört beş oda var. Burası da büyük ihtimalle mutfağıydı. Şöyle yani bir, iki, üç, dört, beş, beş sınıf. Tuvalet, şurası mutfak. Bir de alt katta büyük bir böyle bir salon var. Orası da büyük ihtimalle hani okulken ne yapılıyordu bilmiyorum ama şimdi kültür merkezi olarak kullanılıyor. Ee, okul nereye taşındı derseniz de köprü başında bir tane okul var. Bütün çocuklar orayı biriktirmişler. Çünkü buralarda yani çok çocuk olmuyor. Diyelim ki toplamda köyde beş altı çocuk var. beş altı çocuk için de bu sınıfları açmayı büyük ihtimalle tercih etmemişler. Köprü başına biriktirmişler bütün çocukları. O yukarı köylerden falan da geliyorlar.
Burada da çok güzel şey çekilir. YouTube'da falan çekiyorlar ya korku filmi falan. Çok güzel korku filmi çekilir burada.
Evet, biz şey yapalım mı Gülçin? Köyde
Akşam gelelim. Aynen. Yapıyorlar ki zaten.
Aynen, burada yapıyorlar işte.
Bakın burası girişi. Bir de şurada bir yer var. Orayı da çekeceğim.
İşte
Bir şuraya bakacağım.
Tek yaptım.
Ha, burası da böyle bomboş bir alan. Burası okulken acaba ne olarak kullanılıyordu? Ha, sahne olarak kullanılıyormuş burası.
Tabii canım, burası sahne şey, burada kınamalar burada yapılıyor işte.
Ha, burada birileri yatıyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Burayı bayağı efsane yapmışlar lan.
Hı. Bilmem, hadi çıkalım bari. Bu kadar yani, bu kadarcık bir okul aslında çok sevimli. Okul olsa çok sevimli olurmuş. Evet, benim çocukların şansına yağmur bastırdı. Dediğim cami şu. Yan tarafından da çekerim size. Buğra yağmurluğu var ama olsun, ıslansın. Mihrimah biraz. Mihrimah bakayım sana. Mihrimah öyle yağmura çok. Evet, bir engel verdim. Şuralarda fındıklar var, üstüne basıyordu. Oynasınlar böyle. Cami de çok güzel. Nereye gidiyorsunuz Mihrim? Uzağa gitmeyin. Ama bu yağmurda park olmaz ki.
Tamam, istediğinizi yapın, hadi gidin.
<laughs> Buğra önünü göremiyor şapkasından. Buğra oraya gitme bak, onlar olmaz, gel.
Yağmur yağıyor.
Yağmur duracak gibi değil, gidiyoruz. Size şu camiyi şöyle de çekeyim. Bakın kocaman bir cami yapmışlar. Buraya gidiyoruz. Zaten bu kadar parkta oynamaları yeterli. Park zaten çok büyük değil. Bir daha geliriz. Bu vlogu da böyle biraz sohbet ederek kapatalım. Yani biz buraya taşınmayı düşünüyorduk biliyorsunuz. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Evlerin kirasına bakıyoruz. İstanbul'la aynı. Yani burada e, kiralar daha ucuz sanıyorduk. Daha da yani birebir aynı. Bizim evimizi, İstanbul'daki evimizi vereceğimiz kirayla buraya tam denk geliyor. O da biraz sıkıntı. Bakalım yani ev araştırıyoruz ama büyük ihtimalle iptal olabilir. Zaten bundan size bahsederim. Çünkü şimdi işi yok eşimin. Ondan sonra biz evimizi kiraya vereceğiz. Oranın parasıyla buradaki evin kirasını ödeyeceğiz. Ama o arada kira veril, verilene kadar bir e, vakit geçecek. Yani bizim evimiz kiraya verilene kadar bir vakit geçecek. Artı onun haricinde bir de e, iş, iş yok. Hani orada işsiz kalacak. Sıkıntı yani. O yüzden biz biraz daha böyle hani kararımızı verdik gibi vermedik gibi ama büyük ihtimalle bu senelik iptal olabilir. Ama seneye Haziran'da direkt böyle planlı bir şekilde gelip halledebiliriz. Zaten ben size her şeyi tek tek açıklayacağım. Oldu olmadı diye. Ama şöyle söyleyeyim, olumsuz yanı şu an daha çok. Yani çünkü dediğim gibi hani denk gelemiyor, aceleye geliyor.
Acil buraya geldik zaten. Sonra Ağustos'ta full fındığın peşine koştuk. Bakamadık sağa sola. Yani böyle şimdi böyle biraz size ufak bir açıklayayım. Ondan sonra artık kesin net bir şey olursa bir sonraki vlogumda zaten anlaşılır artık. Okullar açılacak, az kaldı. Yani şu an Eylül'ün şu an üçü. Tam da kayınpederim öleli iki ay oldu. Allah'ım rahmet eylesin, mekan cennet olsun. Tam ikinci ayını şu an doldurduk. Çünkü Temmuz'un üçüncü, üçünde vefat etti. Biz dördünde buradaydık zaten. Böyle yani zaman da çabuk geçiyor. Ya gerçekten ölümlü dünya böyle e, hiçbir şeyi kafamıza uzun uzun takmamak lazım. Bunu gerçekten yani artık anlamamız lazım hepimizin. Aslında anladım diyorum. Yine takıyoruz her şeyi. Ee, öyle yani şimdi bugünlük böyle bu vlogu böyle kapatayım, bunu montajlayayım, paylaşayım. Sonra artık e, köyden gitmeden, İstanbul'a gitmeden önce bir vlog daha çekerim. O arada zaten belli olur hani gidip toplanacağız mı yoksa e, İstanbul'da mı hayatımıza bir senelik daha devam edeceğiz. O zaman bahsederim. O zaman bir sonraki vlogumuzda, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.